Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Semih. Sesimi sizi fark etmedim ilk başta, video başladım başlamadı mı? Real Madrid Real Madrid maçındayız. Gerçekten ama öyle değil işte. Gerçek Real Madrid değil. Size kadroları göstereyim. Rakibimi tanımıyorum. Düşmanımdır ama kendileri. Benim kadro böyle. Yaban, yabancı takımlardan da koyabiliyorsan. Abucikapo. Rakibimin kadrosu da böyle. Senin ciddiyetini gerçek kadroyu <laughs> kurmuş. <laughs> Aa, adama vermişim kendime vereceğim formayı. Başlasana oğlum. <laughs> Seni mi bekleyeceğiz yarım saat? Ya, gerçek kadroyu kurmuş. Gerçek Real Madrid topu oynuyor. Sanki Real Madrid çıktı başımıza. Başımıza Real Madrid patladı bu çocuk da ya. Allah seni ne yapmaya Levocan. Vini. Valverde. Camavinga. Kesti içeri, Griezmann uğramadı. Of of of. Joselu. Vini Junior yır Vini. Levocan indirdi. Griezmann. Çalam. Çalıma bak dedi. İçeriye kesti. Levaminga. Leva atıyor da ya, sırtı dönük rovaşataya kalkar dedim ama. Kontrol etti, düz vurdu. Bu arada daha fazla şeyin daha fazla. Bu arada Arda Güler ilk on bir. Oba. Kaleciye vermedi ya, bitti o. <laughs> Adamlık etmek bu oyunda bitmektir yani, bunu unutma. Deniz üstü köpürür çekiyor Arda Güler. Rakibinin üstüne yürüyor. Rossi'den öğrenmiş. Öyle dedi bana. Bellingham. Tamam. İndirdi, gir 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 gir. Bili bili bili. Dili. Oba döndü. Kralinho, Helalinho, Devaminho. <laughs> Aha. Vinicius'un üstü köpürmesi.
Rinana. Sanki başımıza e, futbol mobil ustası. P U B G Mobile. Rinana diye indirdi Eder Militao. Carvajal tutamadı. Rinana. Uf. Paslar bir geçse var ya, öyle şeyler düşünüyorum ki. Aha. Bellingham'ın üstü köpürmez. Tamam, korneri kaptık. Taktiği izle şimdi Arda. Gel. Çek şu pembe kafanı. Hepimiz hani Arda Güler Griezmann'dan daha iyi korner <laughs> kullanıyor. Çağırdı yanına herhangi birini. Hemen başladı Beli. Gım. <laughs> Ya Allah sizin ne yapmaya Griezmann. Kafa topuna kalkmayan santrafor mu olur? Sen neden korkuyorsun ya? Tam kaptık. Eder. Jude. Jude. Verdi Griezmann. Griezmann. Aha. <laughs> Deniz üst. Vini, Toni. Brahim Diaz. Atin Diaz. Oba, Alaba. Vini. Vini. Vini düştü. Aha. <laughs> Normalde ben fake attım da abandı Levo. Deniz üstü. Gol sevincine bak. Köpürür. Ay. Levo'nun gol sevinci. İnşallah adamın internet kesilmiştir de verir parayı bize. <laughs> Vermezse çünkü sen neden korkuyorsun ya? Gel! Deniz üstü.
Gerçekten verdi parayı. O zaman ne yapıyoruz? Yiyoruz. Gol attım ya, o yüzden çıktı. Hadi gelin şu maçı yapalım. Ama şu kadroyla deniz üstü. En sevdiğim futbolcular güncel ama. Kaleye Casillas çekecek değilim ya. Puma mı? Deniz. Sen neden korkuyorsun ya? Ekranı yesinler, sinler, sinler yok. Stoperdeki bir isim idolüm kesinlikle De Ligt. Bu sırada yanda bakan Ramos. Sen neden korkuyorsun ya? Saka oynadı, Grizu indirdi. Deburbur Ronaldo olsa onu alacaktım da ya. Ben bir şey aldım. Ronaldo'm yok. Yetersiz bakiye diyor. Almaya çalışıyorum da yetersiz bakiyeymiş. Kaleci onu nasıl tutabiliyor? Deniz üstü. Oyundaki bu arada en iyi santraforlardan biri De Ligt. Santrafor. En iyi kalecilerden biri de De Bruyne. Pumagil Online. Aha Tadic. Du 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 yapacaktık da vazgeçtik. Grizu. Neymar. <laughs> Boş kaleye tamamlayan kral. Sen neden korkuyorsun ya? Ulan Griezmann. Onu nasıl kaçırırdın ya? Deniz üst. Bak bana gol sevinci yapma. Kırarım o kolunu bak.
Penaltı, free kick, offside, taç. Messi, Saka, Tadic kesti içeri. Şımı şımı. Akbabalar online. Hüp derik. Saat kaçla Akbabalar online bu saatte beyler? Söyleyeyim yani, kalkmasınlar, dışarı çıkmayın. Rinnanay, rinna, rinnanay. Şumo bıraktı. Tadic, Saka çok iyi paslaştık. Messi vuramadı. Neymar seken topların ustası vuramadı. Arnold kesmeyi denedi, kesemedi. Kes lan. <laughs> Arnold'a diyorum ha. Deniz üstü küp. İçeriye elle orta. Şumo onu nasıl kapama? Hoba, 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 hoba. Hoba, bakkal, hop, bakkal yaptık orada. İnşallah şarj bitmez. Akbabalar online <laughs> çekeriz videonun ortasında. Sen neden korkuyorsun? Kırarım o konuda bak. Ben elli bir kilo adamdan dayak yemem. Ama kendim elli bir kilo değilim. Daha az. Tadic geçseydi var ya orada. <gasps> Taç kazanmak için minimum uğraş. Kaleye şutumu çekiyorsun, ortamı kesiyor. Şarj bir akbabalar online olmaması için şarj aletini alacağım.
Tamam, gelene kadar deniz üstü köpürmemiş. İnşallah daha da köpürmeyecek. Sen neden korkuyorsun ya? Girsene lan. İlk yarı bitti, kurtulduk. <laughs> Özür dilerim. Arkadaşlar bu arada artık sponsorumuz var. Onu ama bir sonraki videoda göstereceğiz. Bir sonraki videoda sponsor tanıtmaya başlayacağız. Kıyafetlerini alırsanız kanalımıza destek olarak yüzde beşi kıyafetlerin bizim olacak. Bir kıyafet yedi yüz liraysa yani alırsanız otuz beş lira bana geliyor. O yüzden almanızı istiyoruz. Ama bir <laughs> sonraki videoda tanıtacağız. Şimdi değil. Sponsorluğa bak be. En, en genç yaş, yaşta ve en az abonede sponsorluk alan adam. Ramsdale. Sakon nasıl çıkardın lan? Sen neden korkuyorsun ya? Hadi. Hadi kurtaracaksın oğlum. Rovaşatayla ayağını alıp. Akrep vuruşu. Aha. Sen neden korkuyorsun? O siktir. Tövbe tövbe. <laughs> Arkadaşlar özür dilerim hepinizden. Orada gol yiyeceğiz diye acayip kork. Sen neden korkuyorsun ya? Oh, tamam. Benim üstüm köpürmesin Ramsdale dik. Neyi bekliyorsun? Rakip defansın yerleşmesini mi? Son beş dakikada yani hatta sekseninci dakikada takımı full ileri alacağım. Stoperler de gelsin. Kaleciler kornere gelsin. Kaleciler kaç tane var? <laughs> Üf, tamam. Ya Messi'ye kafa topu. Aha. De Bruyne oynadı Tadic. Haydi. Lopez'in şurasından atıp şurasından. Hadi vur vur. Haydi de vur. <laughs> Ramos. De Bruyne. Oyna artık. Hay. Ramos. İdol. Neymar. Hop. Hop Tadic. Hop Tadic. Kesti içeri Mer. Saka. Oynadı Neymar. Çok kilit pas. Kesti içeri. Griez vuramadı. İndirdiler. Bize mi hayır rakibi? Ya çoktan geçmiş. Full ileri. De Ligt indir. Şmo. Ya De Bruyne. Korner bile kapmamız bizim işimize yarıyor. Çünkü kaleci gelecek. Onunla kafa golü. Hayır neyine bitiriyorsun? Bana ne bu maç sayılmaz ki. <laughs> Diyormuşum bir maçta. Yapayım mı? <laughs> Hadi yapayım. Ay, reklam hafta sonu gelecek videoda. Hafta sonu gelecek videoda reklam var. Yani yüzüstü köpürmesin. Bunu da yapalım hadi hadi. Sizinle birlikte bir vurdu. Şaka şaka partner kulüp. Sizle bir level çekelim, birini öbürüne basalım. Brrrr, şibidi. Şibidi. Size bir şey söyleyeyim. Ben normalde Haaland'ı <laughs> Griezmann'dan daha çok seviyorum ama gıcıklığını <laughs> oynatmadım. <laughs> Bu maç bakalım. Şu an aktif olarak en iyi santrafora karşı Deniz üstü köpürür diye izleyecekler herhalde. Bu arada video çekildikten bir gün sonra paylaşılacak. Editi bile olabilir. Gol müzikleri falan falan. Hayır. Çık çık. Deni. Deni. Hop bakkal <laughs> gitti orada De Light'a. Tadic. Uf. Tadic. Tabii ki burada sesimi kısıyorum.
Arkadaşlar maçımıza devam ediyoruz. Daha baştan Tadic on Tadic. Tadic! Uf, kandırdı. Allah! <laughs> Bu sefer gol sevinci yok. Ay. Maça çok iyi başladık ya. Maçı salsam mı acaba? Haaland verdi. Neymar. <laughs> on sekiz dakikada üç gol. Yoksa bir dünya rekoru mu gelecek? Maç altı dakika ya. üç dakikada üç. üç dakikadan kısa sürede bir dakikada falan bir gol. Ay üç gol. Ramos. Tamam tamam. Ya kaymasa yok bitmişti de. Yok. Ramsdale oynadı, De Bruyne. <laughs> Birbirlerini hiç sevmezler. Courtois'yı da sevmez De Bruyne. Ramsdale de çaktıklarını sevmiyor. W. Oba. Çok iyi. Çok iyi. Kaybetmeyin. Helal olsun. Türkiye. Akbabalar online. <laughs> Şumo girmiş he. Bizimki. üç dakikada Levo'nun kırdığı rekoru kırabilir miyiz la? Ama takımca <laughs> işte Levo tek başına yapıyor, biz takımca. Neyse bir şey olmaz ya. Haydi beyler, haydi beyler, hay hay. Hey hey. Huy halay hay huy halay hay hay hay. Ve ya bir yürü git. Sen neden korkuyorsun ya? Hobadik. Of Tadic.
Arnold. Senin ayağından açma sevdanı açayım. Tamam, kapadık o açıyı. O açıyı kapadım ya geçen. Mes, mes, mes. Ramo. Oğlum geçirmedi ama geçirdi. Hem geçirmedi hem geçirdi. <laughs> Onu nasıl yapıyoruz? Aha. Ya. Tamam tamam. Slow slow şıvay şıvay. Üç Thomas var, üçü de gol. Rakip kaleci. Oba. Böyle kandırıkçılıklar, çıkçılıklar. Hocam ayakla verdi. <laughs> Evet arkadaşlar geldim. Babam geldi de halı sahadaydı. Videonun ortasında baba gelmez. Osayi Samuel'im benim be. Benim Osayi Samuel'im de bu işte. Benim Osayi Samuel'im de Saka. Geç Saka bu şey. Di Saka bu şey duru duru di Saka bu şey ya. Kuzu diyesi. Kastığım donino sağızcı belki kalamadım aklımdan sefer gibi yaptığımdan geri dönemedim aksızca kasığımdan aksızca belki kalamadım arkamda sebep gibi yaptığımdan geri dönemedim. Saka fişeğim benim be. Fişek adam koştu. Kesti. Ama Messi. Messi işte Messi. Du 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 du. Şimo. Oynadı Tadic. Tadic. Arkayı görmedi. Kaleyi <laughs> gördü bildiğin. Bildiğin kaleye kesti şu. Tadic. Neymar çağırdı yanına Şimo'yu.
Kes dedi içeri. Tamam tamam tamam, hemen al eline. Alacaktın eline, kullanacaktın ta tacı Trent'e. Kesecekti içeri. Trent kullanacak. Bunu shorts olarak özel paylaşmazsam ben deneyim. Kaçıncı dakikaları videonun? yirmi beşinci dakikalar. Shorts olarak özel paylaşıyorum bunu. Hem videoda hem shorts'ta paylaşılacak bu. Attığı gole bak ya, füze gönderiyor kaleye. Onu kaleye değil, Cumhurbaşkanlığı binasına